İyi bir arkadaşın 7 özelliği. Bakın bakalım bu 7 özellikten kaç tanesi sizde var? Çevrenizde bu özelliklere sahip kimler var? 1. İyi arkadaş dinlemesini bilir. Dertlere deva olmaya çalışır. Senin sıkıntını görmezden gelmez. Yardıma ihtiyacın olduğunda sen daha ihtiyacını söylemeden bunu görür ve yardımına gelir. Ve bunu sana borçlu hissettirmeden yapar. Üzgün ve kederli olduğunuz zamanlarda bunlar yanınızdadır. Dertlerinizi dinlemekten sıkılmazlar. Seni yüzüstü bırakmaz. İyi günde kötü günde desteğini esirgemez. Acı gününde yanında olup acını hafifletir. İyi gününde yanında olup mutluluğunu çoğaltır. Maddi manevi desteğini her zaman yanında hissedersin. 2. İyi arkadaş seni kıskanmaz. Yüzüne gülüp arkandan iş çevirmez. Senin başarılarınla, sahip olduklarınla gurur duyar. 3. İyi arkadaş fikirlerine değer verir. Seni eleştireceğinden, seninle dalga geçeceğinden korkmadan onunla konuşursun. Onun yanında çekinmeden kendin olabilirsin. Maske takmana gerek kalmaz onun yanındayken. 4. İyi arkadaş duygu ve düşüncelerini samimi olarak seninle paylaşır. Senden hiçbir şeyini gizlemez. Ona her şeyini emanet edebilirsin. 5. Dost acı söyleyen değil, acıyı tatlı söyleyebilendir diyor Mevlana. İyi arkadaş seni eleştirirken bile kalbini kırmamaya özen gösterir. 6. Birlikte vakit geçirmekten keyif alırsın. Onun yanındayken vaktin nasıl geçtiğini anlamazsın. 7. İyi arkadaş farklılıklarınızı önemsemez. Senin zevklerine laf atmaz, burun kıvırmaz. Seni olduğun gibi sever. Evet, gerçekten bu tarzda arkadaşları olanlar çok şanslı. Kimler ben şanslıyım diyebiliyor? Mesajlarınızı bekliyorum.